En son 3 ili daha kattılar. Bir ara Türkiye geneli belki olabilir diye düşündük. Hani böyle olsaydı büyük personel özellikle Erzincan'a tayin istemeyi düşünüyordum ama
Veysel amca, size de çok geçmiş olsun.
Allah razı olsun Sayın Müdürüm.
Yani bazı şeyler zor ama uzakta olup
anında biz uykudaydık çocuklarla beraber, hep aynı odada yatıyorduk. Daha sonra sarsıntıya işte çocuklarla beraber hep beraber uyandık. İlk önce Metehan, bizim 2 numaralı bebek, onun yanımda yatıyordu. Onu kucağıma aldım. Sonra büyük çocuk, o da kendi ayağa kalktı. Eşim de küçük çocuğu aldı. Hep beraber o deprem esnasında koridora doğru yürüdük. Mutfağın olduğu bölmeye geldik. Orada sol tarafa dönersek çıkış kapısı, fakat sağ tarafta mutfağın olduğu bölmede depremin şiddeti biraz azaldı. Azalınca biz o mutfağın orada depremin bitmesini bekledik. O arada tekrar şiddeti artmaya başlayınca binanın çökmesiyle elektriklerin gitmesi aynı anda oldu. Bina çökünce toz duman, o karanlık içerisinde birbirimizi kontrol ettik. Çok şükür hiçbirimizde bir şey olmadığını öğrenince bir derin nefes aldık öyle. Hafiften bir hava akımı vardı böyle. O yüzden sevindik böyle nefes alabiliyoruz diye. O şekilde yardım gelmesini bekledik. İkincisinde zaten enkaz altındaydık. Onu ben tabii hissettik ama bina yıkıldığı için hani üzerimize kolonlar biraz daha gelir diye endişe ettik ama çok büyük değişiklik olmadı. 23 saat sonra enkazdan çıkarıldık. Dışarıdan Erzincan'dan babam, kayınpederim, amcaoğlum, diğer amcaoğlum, bir de İstanbul'dan kaynım geldi. İki kaynım, bir de bacanağım İstanbul'dan gelmişlerdi. Onların sesini duyduk ama hani ben onların kısa sürede Erzincan'dan oraya geleceğini çok tahmin edemiyordum. Güneş falan doğar diye beklerken bayağı uzun süre beklemişiz. Fakat gün ışığı hiçbir yerden girmeyince saat kavramını çok tespit edemedik böyle. Ama aradan 23 saat geçmiş. Biz 6-7 saat geçtiğini düşünürken öyle babamgilin dışarıdan sesini duyduk. Enkazdan bizi çıkardılar. Ekiplerden çok ses duyamadım çünkü bir iki dozer orada herhalde bizim birinci kattaki yöneticinin eşini çıkarmaya çalışırken o dozerin sesini falan duyuyorduk ama hani bulunduğumuz yere dozer herhangi bir müdahale etmemesi için ya da bizim orada olduğumuzu fark etmesi için seslendik. Öyle ailem gelip Erzincan'dan kurtardı yani.
Telefondan acaba 9'a kadar oynuyoruz, bir yere ulaşamadık. Ne Serdar hocama ne de burada çevrede olanlara. Biz buradan yola çıktık. Yolda telefonlar çok çalıyor, hiç cevap veremedim. Yeğenime uzatıyorum. Devam ettik oraya işte gittik. Maraş'ı geçince yollar yarılmış, köprüler yıkılmış, araba kuyrukları çok, ambulanslar bağırıyor, yol bulamıyor ki gide böyle.
Allah kimseye göstermesin.
Amin. Amin.
Çocukların sesini içeriden alınca ondan sonra Rabbim bir cesaret verdi. Koştuk AFAD'a. AFAD'da da orada binada kurtarıyorlar adamlara. Ne bileyim delli. Hiçbir şey diyemedik. O yana baktık daha çok şey gelmemiş görevli arkadaşlar. Yani birkaç yerde kurtarmalar var ama. Giriş, evet, giriş şöyle eğilerek gitmiş. Orada kalan işte böyle kısa bir 40 santimlik mesafede. En önce okula giden Umut'u aldık. Ondan sonra Metehan'ı aldık. Çocuklar tabii hemen çırpak ayaklar şeyler hemen battaniyeye sararak arabaya götürün dedik. Biz öteyini işte çıkarttık. Gelini çıkarttık. Dedim Serdar Hoca oradan biraz zor çıkar dedim. Onlara göre biraz daha doğru.
Kalıpla.
O da onlara şeye diyor ki bunun büyüğüne, oğlum diyor asker gibi sürünerek git diyor. Sürünerek diyor. Onlar bana ne oldu? Hiç haberim yok. Böyle şey olmuş. Buralar bayağı mordu da epey azaldı yani.
Mosmor olmuş.
İşte böyle bir kurşun kalem çukurluğu gibi şu boyda demek ki bir demir oraya yarmış.
Demir mi kesin? Serdar öğretmenimizin baba ocağındayız, baba evindeyiz. Öncelikle kendisine, ailesine, kıymetli babasına, yakınlarına çok geçmiş olsun diyoruz. Serdar öğretmenimizin az önce söylediği gibi enkazın altında beklediği gibi enkazın üstünde bekleyenler gibi bizler de gerçek manada bekledik, burada bekledik. Orada çıkan bir cana herkesin sevinmesi ve tebessümü biz burada yaşadık. Yani onlar orada neyi yaşadıysa bizler de burada onları yaşadık. İlimize öğrenci olarak an itibariyle 213 öğrencimiz geldi. Onlara ben hep şunu söylüyorum. Deprem ve yaraları sarmak özellikle depremzede kardeşlerimizin o ülke olarak hepimizin insanlık olarak görevimiz. Erzincan'a gelen kıymetli hocamız ve kıymetli öğrencilerimiz ise bizim imtihanımız, bizim sorunumuz. Ne kadar ilgilenebilirsek, ne kadar onları mutlu ve memnun edebilirsek, ne kadar onların eksikliklerini onlara hissettirmeden yaşamalarına vesile olursak, inanın biz de o kadar en azından teselli bulacağız. Ben tekrar hocama geçmiş olsun diyorum.